Sevgili izleyicilerim, bugün anlatacaklarım özellikle sizi bugüne dek inandığınız birçok şeyi yeniden sorgulamaya zorlayacak. Gökyüzüne baktığınızda yalnızca yıldızları mı görüyorsunuz? Yoksa gözlerden saklanan bir düzenin izleri olabilir mi? Bazen en büyük sırlar en tanıdık yüzler ardında gizlenir. Belki de insanlık sandığımızdan çok daha eski ve çok daha büyük galaktik bir hikayenin küçük bir parçası. Zamanın ötesinden gelen güçler, tarihimizin akışını sessizce değiştirmiş olabilir mi? Her uygarlık kendi gölgeleriyle yüzleşmek zorundadır. Peki bizim gölgemiz galaksinin hangi köşesinde? Bir gün gerçeğin kapıları açıldığında dost ile yabancıyı ayırt etmek imkansız hale de gelebilir. Evrenin bu derinliklerinde kurulan ittifaklar geleceğimizin mimarisini şimdiden çiziyor da olabilir. Bize öğretilen sınırlar belki de çoktan aşılmıştır. Şimdi görünmeyeni görme cesaretiniz varsa başlayalım.